Yerel seçimlerde İyi Parti tek başına gitmeye karar verdi. C H P ile ittifak olmayacak. Nasıl değerlendiriyorsun?
Valla doğru yapmıyor. Bu karşı tarafa hizmete girer. Yani göz göre göre gene Cumhurbaşkanlığı sistemindeki partilere belediyeleri teslim etmeye. Bence bu işin altında bu yatıyor.
Hiçbir şey yapamaz. Eğer birleşmedikleri sürece AK Parti her ilde, her ilçede tekrar belediye başkanı çıkaracak. İstanbul'da kaybedecekler, Ankara'yı da kaybedecekler, diğer illeri de kaybedecekler. Kaybetmeye de mahkum. Çünkü belli bir kitle AK Partili, yüzde ellisi AK Partili düşün, yüzde yirmi beş yirmi beş bölsen bile yine şey yapamaz. Sadece İYİ Parti ile C H P de birleşse bir şey yapamaz. H D P'nin de oyu burada çok önemli. H D P'nin desteğini almadıkları sürece bence bütün belediyeler AK Parti kazanacak. Yani kimi AK Parti ceketle çıkarsa İstanbul'da tek aday girseler o ceket orayı kazanır yani.
Sadece AK, AK Parti'ye yardım etmiş oluyor. Alacağı yüzde iki üç oyla İmamoğlu'nun şansını azaltıyor ya da diğerlerinin, Mansur Yavaş'ın. Yani İYİ Parti'nin kendine de ayrı yok, kimseye de ayrı yok. Sadece AK Parti'ye su taşıyor ya, başka diyecek bir şey yok.
Bu almadan A K P hayır şey çıkaracak. A K P çıkar abi. Niye çıkardı? İyi Parti önce C H P'yle işbirliği yaptı. Altıncı masayı kurdu. Masayı dağıttı. Tamam mı hemşerim? Ondan sonra tekrar geri geldi. Hakikaten bir güvenimiz vardı ona yani. Başında ilk defada bir güvenimiz vardı. Gerçekten de başladık bu işe. Ama son zamanda çok yanlış yaptı. Şimdi şeye karışmadı. G İ K toplantısına karışmadı. Orada efendime söyleyeyim oradan karar aldırdı değil mi orada şimdi? Neymiş? Birlikte gitmeyeceğiz. Hele şükür yani orada dik durdu. Yoksa daha çok kaybederdi hemşerim. O silinir tarihten. Aynı ANAP gibi geçer gider abi. Gider abi, gider gider.
Ben şunu söyleyeceğim. Ben basından izlediğim kadar İyi Parti meclise taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Yani yesinler içsinler, Kemal Kılıçdaroğlu'na dua etsinler. Ondan sonra İyi Parti yoksa ama Erdoğan mecliste bile sokmayacaktı. Kemal Kılıçdaroğlu onlara e, milletvekili transfer etti. Onlar meclise girdiler. İyi Parti e, bu bundan önceki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ve milletvekili seçimlerinde İyi Parti masadan kalkmasaydı belki iktidar değişebilecekti. Ama Meral Akşener'in oyunuyla, orada bir caymasıyla, oyunuyla diyeyim, bu AK Parti'ye yaradı. Şimdi yani senin meclise taşımış, seni mecliste var eden e, Millet İttifakı'na karşı sen e, şey, kendini tek başına şey yapacaksın. Sen hiçbir şey yapamazsın. E, senin daha önce duyduğuma göre onun oğlu mu ne e, şeyden e, iş adamlarından para almışlar. Yani onları kapatmaya çalışıyorlar. E, bir de Erdoğan'a yamanmaya çalışıyor. Başka bir şey değil yani. Ya eğer belediye seçimlerinde, belediye seçimlerinde bir şey, büyük şeyler kazanılacaksa bunu İyi Parti ve diğer ittifakların oy birliğiyle kazanır. Başka türlü kazanılmaz yani. Erdoğan da bunu istiyor yani. Erdoğan'ın oyuna geldiler. Başka bir şey değil yani.
Beraber hareket etseler daha iyi olur. Güç birliği yapmış olurlar. Tek başlarına ikisinin de ayrılması ikisinin de güç kaybına sebep olur.
Kime yarar bu ittifak olmaması?
AK Parti'ye bence çok sakıncalı. Yani yine tek başlarına ikisinin beraber girmesi daha hayırlı olur.
Vallahi İYİ Parti'nin Şey, Meral Akşener mi? Kazanacağını zannetmiyorum.
Kazanır. Bu hamle kime yarar?
Bence gene Erdoğan kazanır.
Kime oy verirsiniz seçimlerde?
Ben e, on senedir Erdoğan'a veriyorum, yine de ona veririm. Çünkü e, çünkü neden diyeceksiniz? Biz eski şeyi de biliyoruz, iktidarları da biliyoruz. Demirel'i biliyoruz, Ecevit'i biliyoruz. Ondan sonra Türkeş'i biliyoruz. O yaşlardan geldik çünkü. P K K'nın belini kırdılar yani hükümetimiz. Allah razı olsun.
Valla İYİ Parti'nin zaten daha önce de ben e, C H P ile işbirliği yapmasından şey yapıyordum yani istememiştim. Çünkü biliyordum sonu belli olacağını biliyordum. İYİ Parti yani sola yakın bir parti değil. Yani bence o da e, hükümetin bir planıydı. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor zaten.
Kaybetti, kaybetti. İYİ Parti'nin oylarını biliyorsunuz. Yani belediye çok az alır yani. Şu anda ben Özgür Özel'e, ben zaten Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanıyım ben. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu hale getiren Kemal Kılıçdaroğlu. Heh. Ben dedi, ben dedi, ben dedi. Bu son seçimlerde eğer Cumhurbaşkanı adayı olmayıp da Mansur Yavaş, İmamoğlu olsaydı çoktan götürmüştük. iki yüz yetmiş sandığı boş bıraktı. Heh. Şu anda iki yüz yetmiş sandığı Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sahiplenmedi, ilgilenmedi. Yani iktidar partisinde çalıştı diyelim. Yani bu da bu, yani bu açıklaması yani doğru yani. Ama Özgür Özel'in bir şeyler getireceğine, İmamoğlu şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı, inanıyorum bak günlerdir karşısına rakip çıkaramıyorlar. Günlerdir karşısına rakip kimi çıkartsak, kimi çıkartsak hala çıkartamıyorlar, saklıyorlar. Ama ben inanıyorum İmamoğlu alacak tekrar Büyükşehir Belediyesi'ne.
Çok fazla da yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü biz ne kadar yorum yapsak e, yine e, her şey olacağına varıyor. Böyle bir tercihleri varsa biz de millet olarak bekleyeceğiz, göreceğiz. Herkes bence e, taşın altına elini koymalı. Verdikleri vaatleri, verdikleri ümitleri, halka vermiş oldukları vaatleri bir nebze olsun yerine getirecek bir şeyler yaparlarsa ne mutlu bize. Millet olarak, halk olarak beklentimiz bu.
Bu doğrudan AK Parti'nin ekmeğine yağ sürmektir.
Yani olup olmaması beni bağlamıyor da İYİ Parti bu sefer barajın altında. Kesinlikle. Çünkü masada kalkmasıyla zaten oy oranını yüzde altı yedi oranda düşürmüştü. Allah bu ülkenin yardımcısı olsun.
Valla o partinin kendi e, kararı ve iç işleyişidir. Yani kimsenin kararına e, benim şahsen şey yapma hakkım yok. E, zaten e, şey, bana kendileri bilirler ama şu anda İstanbul'u yöneten kendi kadroları, İYİ Parti'nin kadroları. E, en fazla bu yerel seçimlerinde iki bin dokuz yüz yerel seçimlerinden nemalanan, iş koparan, iş tutan İYİ Parti'nin kendisidir. Umarım işbirliği yapmaz. <laughs> Kusura bakma. Cevabına teşekkür ederim.
Kime faydası olur mesela bu hamlenin?
Bu hamle yapmasa kime faydası olur? Her şey yeri yerine oturur herhalde. Yani kendileri böyle bir işbirliğinden bugün tabii halkın söylediği, halkın gözlemlediği, ben de halktan birisi olarak Gözlemlediğim e, kapıları iş İ B B ile ilgili, İstanbul Büyükşehir ile ilgili kapıları çaldığında e, adres, müracaat İYİ Parti diyorlar. Gidin orada işe başvurun diyorlar. Gelenler, bize gelenler zaten emekliyiz iş, iş fakat bize gelip bu şekilde söyleyenler bunlar. E, kendileri e, en fazla rantını, bu işin rantını alanlar kendileri. Hala bundan razı değilse ne diyebiliriz ki? Ha, işbirliği yapıp yapmaları onlar açısından e, önemli. E, bizim için söylediğim o şey önemli. Yani kim ne gelirse gelse, eğer sistem hırsızlık, yoksulluk, sefalet ve e, antidemokratik yasalarla Türkiye idare ediliyorsa e, herkes şuna bakar. Ben ne kadar e, bu işi kendim için, ailem için, partim için, grubum için yapıyorsam, onları zenginleştiriyorsam, onları refah içerisinde yaşamasını sağlıyorsam, e, o kadar demek ki iş yapıyorum. yirmi yıldır iktidarın yaptığı bu, bugünkü iktidarın yaptığı bu. Çevresini zengin etmek, kendisini zengin etmek şu anda dünyanın sayılı zenginleri arasında söyleniyor. Elimizde bir veri yok ama öyle. E, bu bu şekilde şey yapıldığı müddetçe bunu şey yapmak mümkün, Türkiye'yi düzeltmek mümkün değil. İyi Parti'nin AK Parti'den veyahut da iktidardan aşağı kalır bir yanı yok. E, V H P'dir. Yani başka bir şekilde aynı düşüncededir. Birisi e, C H P'yi esir almış, almıştı. Diğeri AK Parti'yi esir almış. Umarım Türkiye bu iki şeyden de kurtulur. AK Parti de oradan kurtulur, C H P de oradan kurtulur. Herkes kendi başına seçime girer.
Yani C H P'nin şu an başındaki zat değişti. Onun için çok mutluyum. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun sayesinde ne olduysa oldu. Onun yüzünden oldu. Onun dışında yani diyebileceğim İYİ Parti bence iyi bir karar vermiş. Belki tekrardan aynı hataya düşmemek için elinden geleni yapıyor. Öyle söyleyeyim.
C H P ile şimdi şöyle ilk başta anlaşır gibi yaptılar fakat şimdi yaklaşmıyor. Şimdi herkes kendi kendine yani seçime kendi adamlarını sokacaklar. Şu durumda bu seçimin nasıl olacağı meçhul. Yani çok karı, karma karışık oldu şu durumda. Yani kimin ne yapacağı, ne edeceği.
Kim karlı çıkar bu seçimden?
Vallahi yine iktidar partisi çıkar. Gördüğüm kadarıyla yani onu çıkarırlar. Çünkü çoğunluk onlarda. Bir de bu kentsel dönüşüm şeyleri ne eğer öne alırlarsa zaten otomatikman yani kazanma şansı var. Belediyeler burası bizim AK Parti. Mesela bakın bekliyoruz, geldiler, görevliler geldi, yazdı, şey yaptılar, hepsi bitti. Yani hepsi bekliyoruz, hiçbir tık yok. Hiçbir şey yok. Yani bunları mesela kendi mesela AK Parti diyelim ki kendi şeylerine, belediyelerine Genelge gönderse bunları bir, bir an evvel önüne şey yapın, yani yıkım kararı çıkarın, şey yapın. Yok, hiçbir şey yok. Yani bekliyor insan, seçimi bekliyor, seçimde duracak. Yani bunları anca yaparlarsa belki belediyeye çıkarabilirler. Yoksa başka türlü imkanı yok. Vatandaş artık yani çileden çıktı. İktidar, iktidarı tutuyordum mesela, ben de AK Parti'yi tutuyordum ama hesap et, aşağı yukarı e, iki bin on sekizden e, şeye kadar tutuyordum ama bu almış yürümüş, yani bu şartlarda iyicene çığırından çıktı. Millet, millet isyan, isyanlarda millet. Memur işçi isyanlarda görüyorsunuz belki. Yani hep herkes yani e, ne olacak ne bitecek diye düşünüyor. Normalde yani bunları düzeltemezlerse zaten imkanı yok. Yani çok zor. Kıran kırana geçecek yani bu, bu seçimler bayağı yani zor geçecek.
Yanlış anlamayın şimdi ben de hani bir e, İYİ Parti Teşkilat Başkan Yardımcısı ve kalem yardımcısı olaraktan şunu söylemek istiyorum. Aslında evet, doğru bir seçim yaptı kendince ama aslında doğru bir seçim değil. Şöyle ki yani o kadar millet varken, o kadar şey varken hiçbir şekilde e, kalkıp da hani böyle bir topa cesaret edip de girişmesi evet yanlış bir davranış. Yani biz ona o zaman da o kadar uyardık. Kendisi biraz çünkü hiçbir şekilde yani dinlemez bir insan. Yani kendisine laf geçiremiyorsunuz işte, şöyle söyleyeyim. Kaç tane şeyde mesela e, toplanmalarında mesela işte bir araya geldik, işte o oldu bu oldu vesaire. Kendisine laf geçmiyor. Yani ne derseniz boş.
Olumlu değerlendiriyorum. Gayet güzel. Hani ben de eski bir C H P destekçisiydim normalde. İYİ Parti'nin ittifak kurmaması bence iyi olmuş İYİ Parti açısından da. İnşallah ha yok, Muharrem İnce İYİ Parti'den göstermez. Yani zannetmiyorum. Kendi adaylarını çıkarırlar.